1999 yılında saatte 300 km hızı geçmeyi başararak bir devrim yaratan, hatta bir efsane haline gelen Hayabusa 3. jenerasyonuyla artık geldi. Türkiye'de de satışa çıktı. Birçok şey değişti aslında. Birçok şey de hala aynı kaldı. Hala o Hayabusa genleri devam ediyor. Hemen hemen hiç değişmedi. İşte mesela bunlar neler? O ön tarafta kadranda gördüğümüz o analog kısım hala aynı mesela. Hala böyle bir ya işte Hayabusa kadranı diyebiliyorsunuz veya baktığınız zaman bütün tasarım çizgileri hala eskisi gibi tam böyle damla şeklinde devam ediyor. Zaten bunun amacı da o Hayabusa'yı efsane haline getiren aerodinamiği sağlamak. Burada baktığım zaman aslında biraz da güncel özelliklerinden bahsedeyim. 196 beygire gelmiş durumda gücü. Tabii ki bir önceki nesle göre böyle bir 5-6 beygirlik azalma var ama 0-100 hızlanması 3.4 saniyeden 3.2 saniyeye düşmüş durumda. Yani bu da baktığınız zaman ivmelenme konusunda 0-100 arasında ciddi bir artış olacak anlamına geliyor Hayabusa'nın. Baktığım zaman üzerinde neler var diye 43 mm'lik Kayaba amortisörler gördüm ön tarafta. Arka tarafta fren kaliperine baktığım zaman Tokiko olduğunu görüyorum ama ön tarafta çift Brembo'ları kullanmışlar. İki tarafta da disklerde Brembo kaliperleri görüyorum. Genel anlamda çok şık olmuş. Özellikle boya kalitesi vesaire müthiş durumda. Yani zaten şöyle, Hayabusa'nın kendine has bir hayran kitlesi var. Böyle olunca da yani müşterisi belli olan bir motosiklet aslında. Şimdi hazır kafa bu tarafa gelmişken şurada göstereyim. Şurada iki adet ram air var sağda ve solda. Yani baktığımız zaman evet birçok şey değişmiş. Aslında teknolojik anlamda işte bir ilerleme var. Çünkü burada gördüğümüz zaman hani fark etmiyoruz ama birçok elektronik var. İşte launch control'e kadar var burada. Launch control neydi diyeceksiniz. Launch control'de kalkış kontrolü olarak geçiyor. Yani bu işte drag yarışlarında falan düşünün motosikletin kafanıza geçmemesi için. Eskiden çok kara düzendi Hayabusa'lar ama artık 3. jenerasyonda bu değişti. Komple elektronik bir sistem var. Suzuki'nin elinde ne kadar elektronik varsa hepsi bu Hayabusa'nın içinde. Yani burada işte aklınıza gelen sürüş modları, işte traction kontroller, wheelie kontroller bilmem ne. Bilimum her şey burada var. Hatta yokuş kalkış desteğine kadar koymuş adamlar burada Hayabusa'ya. Yani burada gerçekten de Suzuki'nin tarihindeki böyle o önemli motosikleti görüyoruz. Suzuki'nin amiral gemisi zaten baktığınız zaman. Egzoz konusunda şöyle bir durum var. Şimdi iki böyle sağdan ve soldan iki taraftan da kocaman egzozlar geliyor. Bunlar biraz böyle bayağı ebatlı yani. Hani baktığımız zaman vay be falan diyorsun. Seveni var, sevmeyeni var ama dediğimiz gibi zaten müşterisi belli olan bir motosiklet zaten. Bu videodaki amacımız da hani Hayabusa'yı şöyle bir gösterelim böyle arkasını önünü her tarafını zaten buradaki döner stand sayesinde gördük Cem Motobike'da. Merak ettiğim bir motosiklet, büyük ihtimalle böyle test olayı nasıl olacak bilmiyorum ama Biliyorum çok da merak eden var, sadece ben değil. Yani insanı heyecanlandıran, sırf o arkasında getirdiği tarihi, o devrim sonuçta bu motosiklet bir devrim. Çünkü Suzuki Hayabusa ilk yapacağı zaman demişti ki ya bir motosiklet yapalım, 300 kilometreyi geçen ilk motosiklet olsun ve bunu 1999 yılında başardılar. Bundan tam 22 yıl önce bunu başardılar. Ve o jenerasyon bir ara vermişti artık ama o ara son buldu. Artık Hayabusa severler yeni Hayabusa'larına kavuşabiliyorlar. Tabii ki fiyat biraz işte 300 bin lira. Yani öyle bir gerçek var. Biraz konudan konuya atlamış gibi olacağım ama lastiklere geleyim. Lastiklerin Bridgestone olduğunu görüyorum. Arkada da mesela ben arka fren kaliperi olarak Brembo beklerdim ama Tokiko kullanmışlar. Tokiko'yu Suzuki'nin başka modellerinde de görmüştük. Çok başarılı işler çıkarıyordu. Burada da yine aynısı olacağını düşünüyorum. Yani 190'lık da bir arka lastik var zaten. Böyle bir arka lastik. Ve bunlarla da sınırlı kalmamışlar. Birçok aksesuar seçeneği var. Hatta şöyle bir katalogları var Suzuki'nin. Hemen şuradan göstereyim. Şöyle bir aksesuar kataloğu hazırlamışlar. Yani bunun içinde bayağı bir işte touring ön cam dedikleri daha yüksek böyle balon bir ön cam var. İşte arka seleyi monokapak alabiliyorsunuz. Sele değiştirebiliyorsunuz. İşte aynalarda değişiklik yapabiliyorsunuz falan. Birçok opsiyon var. Tank pedine kadar var burada. Elcik ısıtma şudur budur. Veya depo üstü çanta. Bagaj kancasına kadar alabiliyorsunuz arka tarafa. Yani baktığınız zaman evet, aksesuar anlamında da ciddi bir çeşitlilik var. Ama ben daha fazla aksesuar bekliyordum. Ne yalan söyleyeyim. Biraz daha kişiselleştirilebilir olmasını bekliyordum. Bu yanımızdaki gri rengi bu arada. Bunun bakıyorum da şöyle, yani boya kalitesi, malzeme kalitesi müthiş. Yani gerçekten Suzuki elinde ne varsa çıkarıp masaya koymuş burada. Ben Hayabusa'ya baktığım zaman bunu görüyorum. Bir oturuş pozisyonunu da şöyle gösterelim. Şu kataloğu hemen bırakayım. Şöyle bir üstüne oturalım Hayabusa'nın. Biraz bu tarafa doğru biraz daha dönsün de öyle geçeyim. Yine o Hayabusa oturuşu burada var. Şu an kendimi böyle bir fuar mankeni gibi hissettim ama biliyorum çok o kadar estetik olmasa da biraz da buradan anlatalım Hayabusa'yı. Şu an hayatımdaki en garip videolardan birini çekiyorum. Buradan anlatalım Hayabusa'yı. Baktığım zaman burada konsolda birçok tuş takımı görüyorum. Tuş kalitesi müthiş bence. Yani yine V-Strom 1050 XT gibi modellerde gördüğümüz birçok detay burada var. İlk defa dönerek video anlatıyorum ama şurada hava giriş çıkışları var. Arkada yolcu ayak pedleri, başka baktığım zaman evet 43 milimetrelik ön çatallar da Kayaba'nın kullanılması daha stabil olmasını sağlayacaktır ön tarafta. Şöyle yavaştan ben de ineyim zaten.
Evet. Genel anlamda bizim ilk izlenimlerimiz bu şekildeydi Suzuki Hayabusa ile ilgili. İleride artık bir hani teste açılma durumu olur mu sanmıyorum ama eğer olursa mutlaka şansımızı zorlarız. Bir görmek istediğimiz motosikletlerden biriydi zaten. Buraya da Cem Motobike'a da çok teşekkür ediyoruz. Motosikleti açar açmaz direkt bizi çağırdılar. Dediler Hayabusa'yı görmek isterseniz burada. Yani acayip kalıplı bir makine. Yani insanların aslında neden Hayabusa'ya hayran olduğunu anlamak da zor değil. Arkasında getirdiği bir miras var ve bunun 3. jenerasyonunu da bugün burada görmüş olduk. İzleyen herkese çok teşekkür ediyoruz. Cem Motorbike'a da teşekkür ediyoruz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.
A new legend unveiled. Presence born of heritage. Speed backed by aerodynamics. Advanced technologies give it the edge. Powerful controllable torque will set your heart racing. Welcome to a new world of riding.